Maske kanalından hep bizlere bu. Bu videoda sizlerle beraber random hesap aldığımız serinin on ikinci bölümüyle beraber. Bir tane hesap bulduk. T R kırk yüz yirmi skin. Açıklamasını okuyalım. Hesabın için çevrilmiş olsa bile otomatik size verilecek dedi. Hesabın rank genellikle yüksektir. Pasif olanı yüksek, tamam, çok güzel. Satın aldıktan sonra sorumluluk kabul etmiyoruz. Bütün sorumluluklar alıcınındır. Video kaydı zaten alıyoruz. kırk sekiz yüz yirmi skin çok iyi bir şey. otuz beş liraya gayet iyi skin, başı bir lira gibi. O zaman alıyoruz. Ve hemen alıp geliyorum. Ve hesabımıza giriyoruz. Hah. Şimdi girdik. Oo. Ekran değişmiş. üç yüz altmış dokuz R P. üç yüz beş Radianite var. Bakalım bir Battle Pass açık mı? Battle Pass açık değil. Home'a giriyoruz. Career. Act Rank. Hesap Diamond ve Platinelo. Evet, çok güzel. Ve şimdi Collection'a giriyoruz. Dur bir dakika, bir de şeylere bakalım. Harbor. Oynanmış bu hesapta biraz. Biraz oynanmış. Tamam, şimdi hazır mısınız? üç, iki, bir. Şu gözüme bir çarptı. Şimdi bundan çok güzel. Oh. Oo. Kaç tane operatör var skin'i? Arkadaşlar bu site aşırı iyi. Collection'a bir daha giriyorum. Ion'da gördüm. Şeyde kılıçta gördüm. Oo. Mill'lerde sadece bunlar olmaması gerekiyor bence. Deli Pop var. Fatih Kılıç var. Şu Deli Pop'u ekleyelim. Abi çok güzel hesap çıktı randomdan ya. Ghost'ta bir tane skin var herhalde. Evet. Ve collection'ımızdan Hitak. Anomali. Abi bu hesap ne? Ejder. R G X. Deli Pop. Asil. Yağmacı. Işık Muhafızı. Ve klasiklerden bir tane bundan. Klasikte bile skin var. Şimdi Ghost'ta yok diye hatırlıyorum. Ghost'ta da çok güzel bir silah değil diye hatırlıyorum. Bu ç-, çok güzel bir skin. Ve Bunlar da İyon, Deli Pop, Asil, Özel Harekat. Ya hesap abi, yani hesap baya baya iyi. Bir oynayalım practice'te. T R server mı? U S East. Çok pingimiz çıkmayacağını düşünüyorum. Bakalım pinglerimize. Şu an benim pingim kötü olduğu için öyle. Video çektiğim için. Trevor hesabının adı. Operatörleri bir deneyelim ya. Aldık bunu bilmiyorum. Almışız. Oo, orada bekliyorlar mı şu an? Ben hep köşelerde bekliyorlar sandım. Bir de Phantom oynayalım. Yok, köylerimiz. Tedbirli alırız bu sefer. Oo. <laughs> Yine öldük. Hesap çok iyi. Şimdi mermi değiştirmesine reload yapalım. Şimdi Vandal deneyelim bir kere.
I have the spike.
Bir tane oluyor diye hatırlıyorum burada. Spike'ımızı kuralım. Oo. Bu botlar çok iyi oynuyor. O zaman bu random hesap almalık bu kadar olsun. Bir sonraki random hesaplarda görüşürüz. Bay bay.